Yalan buraya! İşi gücü bıraktın, yukarıda kavga seyrediyorsun öyle mi? Yoo! Sus, yalan konuşma! Ah! Ne vuruyorsun Süleyman bey? Ne vurmayacağım, gebertirim bile! Bak şu çaydanlığa aynı! Ne yapayım, yandıysa yandı. Canımdan daha kıymetli değil ya! Bir çaydanlık için vurman mı lazım? Vururum! Vuramazsın, ben senin babanın uşağı değilim. Lan bak, laflarına dikkat et! Böyle ne kadar dikkat ettim de ne oldu? Etmiyorum. Ne yapacaksın, dövecek mi? Senin dilin çok uzadı. Uzar, uzattırıyorsun. Ne var lan? Çay. yok, bok için! Ne biçim konuşuyorsun lan sen müşteriyle? İstediğim gibi konuşurum. Geç işinin başına! Geçmiyor. Ben bu koşullar altında çalışamam. Ne varmış koşullarda? Sigortamız yok. Eskeri ücrete talim. Ayakçı mıyız, gece bekçisi miyiz belli de. Ortaksın ama, hissen ne oluyor? Binde sıfır virgül bilmem kaç. Yok ben çalışmıyorum, kes benim hesabımı.